Günaydın. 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 <laughs>
Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Dağa gidiyoruz.
Çiftlikler.
Gerçekten dağa gidiyoruz. Yani ya bizim, bizim yani ne işimiz var senin dağda hanımefendi yani.
İki gün internet yok.
Gene sana Hiroş. Çok kötü, çok kötü.
Hepimiz çok güzeliz aslında. Siz niye böylesiniz?
Saçmalama vallahi. Tipe bak. Koku çok kötü. Senin yanında değil mi çantan?
Hayır, bavulda.
Ne oluyor gene sana Hiroş?
İtibariyle Dalaman'dayız. Elif'le Ayşe hala uyanamadı ama bavullarımızı bekliyor. Aldık. Kızlar! Hadi hangisini seviyorsun?
Aşkım kesinlikle şundan almalıyız bence.
Bence ondan iki paket al.
Bir mi?
İki.
Oo, bir de.
Elif çünkü evet. Sen şimdi öyle dediğine bakma. Hı hı. Aynen bir tane de ayı alalım.
Tamam yeter.
Bence de. Çok abartmayalım artık.
O ne? Bana neden almadın?
Sana aldım.
Bana neden almadın o zaman?
Sen sevmiyorum dedin diye.
<laughs> Sevmiyorum demedim. Bu kötü oluyordur dedim.
<laughs> Bunu hayır daha güzel oluyor gibi. Ya kremi beni.
Bir tık kalbimi kırdın Elif Bal'dan.
Aşkım sevmiyorum dedin diye almadım.
Şu kadar bir poşetçik şeye yedi yüz elli beş mi?
Ben çekmem lazım.
yedi yüz seksen beş mi verdik?
Şaka mı?
Şu kadar. Bir poşet. Abur cubur. Bu, bu yani bu kadar.
Hakikaten bir soğuk su içelim iyi olur.
Gerçekten. Geldik. Hiçliğin içindeyiz. Ne hissediyorsun?
Her zaman işlerin içindeyiz. Hiçbir şey olmaz.
Burada kalacağız.
Doğayla yaşayalım mı? Doğayla mücadele mi?
Biz buraya huzura geldik. Canım benim.
Bundan istiyorum. Şu anki bütçemizi alabileceğimiz tek araba biliyorsunuz değil mi?
Telefonum sadece odanın bu köşesinde ve sadece bu şekil yaslıyken çekiyor. <laughs> Bütün gün böyle takılacağım. Wake up.
Benim her yerim ağrıyor.
Ya kalk gel ya.
Bak yemin ederim dramatize yapmıyorum bak.
Elim yüzüm düzeldi. Sabah keşke direkt böyle çıksaymışız.
Kanka yemin ederim ya. Sabah insana benzemiyorduk insana. He.
Eylül bize şimdi yemek fişi getirdi. Bunlarla şu alandan yemek yiyeceğiz.
Kahvaltı dokuz ile on buçuk arasıymış.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel kokuyor.
Ne kadar güzel bir şeysin. Çok mu tatlısın sen? Seni sevebilir miyim?
Bana gelin. Aşkım.
Merhaba.
Yarın da katılabiliyor muyuz? Aynen.
Tabii yarın da katılabilirsiniz.
Tamam. İnceleyebilirsiniz broşürü. Bugün bardak yapalım o zaman. Yarın mı bardak yapalım? Ne diyorsunuz Ayşe?
Yo, bardak yapabiliriz. Şu alanda ne yapılacak?
Tamam.
İşte e, karşı tarafta bardak yapılacak. E, diğer masa resimlerin olduğu yerde de sanat atölye, sanat workshop olacak.
Hmm.
İkisi yan yana yani.
Bardağı okeyim ben.
Başlıyor hepsi. O yüzden sadece birine katılabiliyorsunuz.
Tamam. Bardak o zaman.
Olur. Şimdi üstümüzü değiştik. Bu şekil. Konser falan var. Gün batımını izlemeye gidiyoruz. Gerçi biz günü biraz batırdık. Bir şey diyeceğim. O kadar güzel manzarası olan bir yere geldik ki.
Selfie! Tamam mı?
Alandan ayrıldık ve tek başımıza yolu bulmaya çalışıyoruz.
Böyle müzikler benim kafamı ağrıtıyor.
Etraf böyle.
Ayı çıkabilir, kurt inebilir, yaban domuzu yiyebilir.
Burada bu arada yaban atları varmış.
<laughs> Ve daha niceleri. At gördük aşkım işte, yaban atısı. Ay sufleye gitmek istiyorum bir an önce.
Ortak alanda priz bulduk. Çünkü odalarımızda priz yok. Onun için burada takılacağız. Bir şey söyleyeceğim. Burası çok güzel. Birazdan ateş başında masal dinleyeceğiz.
Özlüyorsan dönmüyorsan yeter. İçinde aşk var, yüzünde kin, yüreğine sor o da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor.
İnsanlar orada eğlenirken biz <laughs> makyajımızı çıkardık. Pijamalarımızı giydik ve sosisli almaya geldik.
Pijama giydik. Hadi gidiyoruz trekking'e.
Kombinlerimiz bu şekilde, trekking kombinlerimiz. Sadece su almamız gerekiyor, yoksa susuzluktan gebeririz. Çünkü aynen, ve dağa tırmanacağız.
Bir buçuk saat mi yürüyeceğiz? Bu güneşte.
Ve Ayşe hala uyuyor.
<laughs> Uyuyor ya hala.
Hala uyuyor.
Odasına tabak götürdük yatağına.
Kahvaltı götürdük, çay götürdük hanımefendi. Ah.
Bir tek kuş sütü koymadık bu arada. Olan her şeyi koyduk.
Gerçekten ya. İyi ki Coco Pops yapmamışız ona bak.
Evet, yumuşardı.
Yumuşardı. Sen uyu. Ben gidiyorum dağa tırmanacağım.
Su şişesi tam olarak bu kadar büyük ve cam olduğu için nasıl taşıyacağız aşkım?
Ben Sedef'le ormanlara yürüyeceğim.
Taşıyacağız. Taşıyacağız. Yapacak hiçbir şey yok.
Alper.
Cam şişeyi.
Ben geleceğim.
Taşıyacağız aşkım. Susuz kalalım daha da. Ben bunu açamıyorum. Açar mısın? Ben şu an erkeğim.
Yürüyüş esnasında böyle rahatsız olan olursa da hiç çekinmesin, bana söyleyebilir. Hakan'a söyleyebilir. Ee, Ambulansa söyleyebilir. Evet, evet. Artık
Trekking'deyiz. Gerçekten.
Dağın içindeyiz şu an. Tırmanmakta çok zorlanıyoruz.
Abarttın.
Uygun ayakkabı almadık.
Abarttın hanımefendi.
Uygun ayakkabı almadık o yüzden.
Şuradan geldik.
E ne yapacağız şimdi, geri mi ineceğiz?
Biraz düz gideceğiz, sonra ineceğiz. Oy. İniş beni daha çok korkutuyor.
on kişi falan varız.
on kişi rahat varız.
Zipline'a binmeye geldik. Esra bize önce olacak.
Şey yapılır böyle.
İlk yaptığını lütfen söyleyelim. Bir cesaret, hayranlığımız var.
Yani ilk kez. Nereden geldi? Gerçekten depresyonda mısın aşkım sen ya?
Atacağım kendimi şimdi aşağı.
<laughs> Tek başına buraya biniyor olman ve ilk biniyor olman.
Bunun tam gelmesi mi gerekiyor?
Düzelteceğim ben şimdi.
İlk Esra gidecek şimdi.
Ya kalır. Bunlar sürekli fazla sürmüyor ya.
Kaç saniye sürüyor? <laughs> İçimden
beş altı saniye bir şey sürer, hızlı gidiyoruz zaten.
Aktarmalı bir saate gidersin.
Bize tutan bunlar zaten ağırlığımızı çeken.
<laughs> Çok kötüydü bu.
Bu da kaymamızı sağlayan makara. Bununla kayıyoruz.
Benim üstümde de öğreniyorsunuz. Ay ben vazgeçmek istiyorum.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yaparsın ya.
Bindin artık. Yapacaksın, yapacaksın.
Çok iyi, çok iyi. Yaptın, yaptın. O senin arkandan sarılsın. İkiniz beraber sallanın.
Sabitlesin biri otur.
Aşkım oturarak gideceksin, ayakta gitmeyeceksin ya.
Kimsenin sorumluluğunu alamam.
Bak teli bırak.
Saksının içinde.
Aşkım görüşürüz. <laughs>
Harbi çok.
Şapşal ördek ya.
Ne oldu? O ip birazcık sıkıntı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Ama o ip sıkıntı gibi.
Oo.
Biliyor musun ayran?
Olur.
Şimdi birlikte ok deneyeceğiz. Ay ok deneyeceğiz mi?
Ok deni, evet aşkım.
Ok fırlatmayı deneyeceğiz.
Bak bakalım oklar nasılmış.
Başarısız.
Çok başarısız.
Uzağı göremiyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim, ben uzağı görüyorum, hiçbir şey değişmiyor.
Bunu nasıl tutacağımı da bilmiyorum ki. Yapamayacağım. Ne kadar çekmem gerekiyor peki? Bırakayım mı?
İnanmıyorum sana.
Ya inanılmaz.
Şimdi biz boya yapmaya geldik.
Bunları yaratmak ister misin?
Üç vlogdayız şu an.
Merhaba, merhaba.
<laughs>
Okey, ben uyuyorum size.
Okey, tamam, başlıyoruz.
<laughs>
Dün böyle bir bardak yapmıştık. Bunu boyayacağım ben bugün.
Daha fazla renk seçeneklerimiz neler?
Bardağımı boyamıştım ama bitmiş halini size gösteremedim. Şimdi onu göstereceğim. Burası çok güzel ya. Yani bir dört beş gün falan daha kalmak çok isterim. Özellikle bu saatlerde böyle güneş batarken çok güzel gözüküyor. Sadece iki gün kaldık. Yarın sabah altıda yola çıkacağız. Şimdi üstümü değiştireceğim. Voleybol falan oynamayı düşünüyoruz.
En çok bu ateşbaşı sohbetlerini özleyebilirim.
Evet, çok güzel. Bu akşam Kum'un konseri varmış. Şu an kendisi e, son check yapıyor. Şurada.
Sıcak bir şeyler almaya ne dersin Esra?
Kahve aslında olabilir.
Değil mi?
Ne istiyorsun?
Kendine ne alıyorsun?
Filtre sıcak. Aynen. Merhaba.
Ee, iki tane sıcak badem sütlü lat şey filtre kahve alabilir miyim?
Tamam. Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Her şeyi salalım, nefes alalım, demir atalım bir yerlerde artık.
Şu an saat sekiz. Oha, sekizi sekiz geçiyor. Biz beşten beri buraya gelmek için yoldayız. Gece biraz geç uyuduk. ikide falan uyuduk. beşte kalkmak bizi bayağı bir sarstı. Girişte de biraz sıkıntılar yaşadık bavulla ilgili. Bayağı hoşuma giden bir tatil oldu. Bu videomuz da bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere.